Merhaba arkadaşlar, seraya geldik bugün. Domatesleri sökeceğiz artık arkadaşlar. Kış sezonu geliyor. Domatesleri artık söküp yeni sezon için bahçeyi hazırlamamız, serayı hazırlamamız gerekiyor. Son domatesleri topladım az önce. Şu anda da böyle azıcık böyle rengi tam olarak kızarmamış olanları topluyoruz. Bunlar belli bir süre sonra olgunlaşmaya başlıyor. Ve çok iyi olgunlaşan, iyi olanları satıyoruz. Yine böyle ufak olanları da evde tüketiyoruz. Zamanla olgunlaşıyor bunlar. Şöyle göstereyim, bakın normal bu kızarmış olanları alıyoruz. Aynı zamanda şu mesela çok yeşil, belki bu kızaramayabilir ama şunun yeniden olgunlaşma, kızarma ihtimali olduğu için şöyle hafif sarımsı olanları topluyoruz. Küçük büyük çok fazla fark etmiyor ama özellikle bu tam yeşil olduğu için mesela bu beklese de kızarma ihtimali pek olmuyor. Hafif sararmış olanlar, şöyle hafif sararmış olanlar, bunlar kızarıyor. Belli bir süre sonra olgunlaşmaya başlıyor. O zaman tüketebilirsiniz. Yine böyle yeşil olanları da toplayıp turşularda falan kullanabilirsiniz. Biz çok fazla elimizde olduğu için, sera olduğu için hani çok fazla ürün var elimizde. Hepsini kullanmıyoruz. Tabii onlar çöpe gidiyor. Hafif şöyle sararmış olanları topluyoruz. Bunları yine değerlendiriyoruz. Tabii sezon bitince domates bulma ihtimalimiz de zor olduğu için bunları evde bekletiyoruz. Belli bir süre olgunlaştıktan sonra yine yemeklerde kendimiz kullanıyoruz arkadaşlar. Artık son hasatlar dediğim gibi. Bundan sonra bahçeyi hazırlayacağız. Yeni fidanları dikeceğiz. Aslında toplamaya devam etsek bir süre daha meyve olabilir dediğim gibi ama toplarsak yeni sezona yetişemeyeceğimiz için çok fazla bekletmeden artık sökmemiz gerekiyor. Yerini hazırlayacağız. Şimdi şunu da göstermek istiyorum. Bakın köklerini şöyle söktük biz önce. Şöyle köklerini söktük bitkilerin. Bunu sökmemizin sebebi ise ilerleyen zamanlarda toplamamızın kolay olması. Bir hafta sonra çünkü fidelerimiz gelecek artık. Fideleri dikmeden önce bu bitkilerin biraz böyle kurumasını sağlıyor köklerini sökmemiz. Çünkü toprakta olunca kendi hemen kurumuyor ama bu şekilde köklerini söküp çıkarınca belli bir süre sonra artık böyle kurumaya başlıyor. Toplayıp kaldırırken, sökerken hafifleşiyor. Sonuçta bunları toplayıp dışarıya atacağız. O yüzden taşımamız gerekecek. Hafifleşmesi için de böyle kökleri koparıyoruz. Bu fideleri söktükten sonra da yerini, şu arıkları çapalıyoruz arkadaşlar ve bol miktarda gübre döküyoruz. Hayvan gübresi döküyoruz ve çapa makinesiyle iyice çapalıyoruz. Toprağın havalanmasını, yumuşamasını sağlıyoruz. Daha sonra yeni fidelerimizi dikiyoruz. Şimdi yeni sezonda da aynı şeyi dikmememiz gerekiyor arkadaşlar. Nöbetleşe ekim yapmanız gerekiyor. Şimdi domates diktik mesela, yeni sezonda yani gelecek olan fidelerimiz kabak fidelerimiz olacak. Kabakları dikeceğiz bunların yerine.
Bu bitkileri de atmıyoruz arkadaşlar. Bir yere koyuyoruz. Orada böyle seranın kenarına koyuyoruz. Biriktiriyoruz hepsini orada. Belli bir süre sonra bunlar kendiliğinden yanıyor ve çok etkili bir kompost oluyor. Zaten bildiğiniz gibi daha önceden de paylaşmıştım. Bu yeşil yaprakları değerlendirebilirsiniz. Bu özellikle domatesin yeşil yapraklarının azot oranı çok yüksek arkadaşlar. Ve belli bir süre sonra gerçekten çok etkili bir besin haline geliyor. Bahçede ayrı bir yerde biriktiriyoruz. Hepsi bir araya koyuyoruz. Belli bir süre sonra yanmaya başlıyor ve ağaçların dibinde yine bunu kullanıyoruz. Ayrıca bu domates yapraklarını da atmayıp değerlendirebilirsiniz. Azot oranı çok yüksek olduğu için hatta kanalımda bununla ilgili video paylaşmıştım arkadaşlar. Yukarıdaki linke tıklayarak ulaşabilirsiniz. Şunları kırıp suyun içerisinde beklettikten sonra bunu bitkilerinizde kullanabilirsiniz. Azot oranı çok yüksek olduğu için oldukça etkili bir vitamin haline geliyor. Bahçenizde de kullanabilirsiniz. Sebzelerinizde ya da meyve ağaçlarınızda kullanabilirsiniz. Evde çiçekleriniz için kullanabileceğiniz bir besin de olur arkadaşlar. Siz de bu yeşil yaprakları değerlendirerek bitkilerinizde kullanabilirsiniz. Bu sezonu da böylece bitirdik arkadaşlar. Yeni sezonda kabak dikeceğiz inşallah. İlerleyen zamanlarda onun videosunu da sizlerle paylaşırım. Şimdi domatesleri biz toplamaya devam edeceğiz. Bu kısa videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Sorularınız da varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi de unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşene dek şimdilik hoşçakalın.